Gerçekten gezerken yorulduğum bir ev oldu. <laughs> O kadar büyük bir ev olmuş doğrusu.
Sen bir de bana sorsan.
<laughs> YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum dostlarım. Bugün sizi harika bir doğa yeri olan Menderes'te çok güzel bir yere getirdim. İnceleyeceğimiz ev şimdiye kadar yapılmış prefabrikli evler içerisinde malzeme detayları ve kalitesi anlamında liste başına yazılabilecek, en üstleri zorlayabilecek bir ev inceleyeceğiz sizinle birlikte. Metrekaresini açıklama bölümünde paylaştığım evimizin incelemesine başlıyoruz. Evimizin içine geçmeden bakın üst tarafında sandviç panel kullanıldı. Bu yalıtım ve izolasyon anlamında size ek faydalar sağlayacak sürekli tavsiye etmiş olduğum sandviç panel malzemesidir. Üst tarafta parlak olarak gördüğünüz yerde kullanılan malzemedir. Bu güzel evimize şu anda ön taraftan bakıyoruz. 27 metrekarelik veranda, burada yatak odasının cumbası, evin bütün yan tarafındaki PVC'lerin üzerinde otomatik panjuru bulunuyor. Yakından da baktığımız zaman gerçekten işçilik detayları anlamında size bu kaliteyi yansıtmak istiyorum. Çektiğim en iyi evlerden birisi olmaya aday bir ev inceleyeceğiz sizinle birlikte. Tüm malzemeleri en seçkin parçalardan seçilmiş ve harika bir tasarımla gerçekten çok iyi bir kombin yapılarak hem renk uyumu açısından hem de malzeme güzelliği açısından göze güzel gelecek şekilde düzenlenmiş harika bir ev inceleyeceğiz. Evimizin arka tarafındayız. Şu anda dış tarafındaki mantolama detaylarını görmenizi istiyorum. Alt tarafında 60 santimlik yerden yükseklik var. Yine malzemelerinizi koymanız için burada havalandırma bölümüne de görüyoruz. Bütün PVC'ler Fıratpen marka antrasit renkte tercih edildi. Dış taraflarında gördüğünüz üzere bakınız burada otomatik panjurları da mevcut buradaki PVC'lerimizin. Evinizi yaptırırken mantolama yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Bu mantolama size yaklaşık olarak %30-35 civarında ek bir ısı yalıtımı sağlayacaktır. Dış tarafına evinizin kapladığınız bu güzel işçilikle birlikte hem görüntü anlamında hem de size ısı ve ses izolasyonu anlamında harika sonuçlar veriyor. Daha önce de gördüm ben bunu. Bir önce, yani geçen yıl çektiğimiz bir evde iki tane odunla 75 metrekarelik evin fırın gibi olduğunu da bizzat müşahede ettik. Evin çekimine diğer tarafından devam ediyoruz. Yukarıdaki birleşim noktalarındaki işçilik detaylarını görmeniz için yakın çekim yapıyorum.
Bu güzel evimizi diğer açısından da görüntüleyip hemen içine geçeceğiz. Burada otomatik panjurların olması görüntü ve güvenlik anlamında size ek katkı sağlayacaktır. Mantolama açıklamada gördüğünüz fiyata dahil değildir. Hesaplamanızı yaparken bunu da düşünün. Açıklamada gördüğünüz fiyat anahtar teslim fiyatıdır. Ancak bunun içerisinde mantolama ve bazı ek lüks detayları bulunmuyor. Nedir? Alttan ısıtma. Mesela burada alttan ısıtma da göreceğiz. Bu bulunmuyor. Bazı işte lüks detaylarını üzerine eklemeniz gerekebilir. Ancak verdiğimiz anahtar teslim standart bir malzeme ile evinizin teslimi için verilen rakamdır. Evin verandasına dış taraftan bakacağız. Spot lambalar oldukça fazla. Dış tarafında ışığı yarı iletken şekilde yapılan koyu renkli antrasit diyeyim. Burada camları görüyorsunuz. Bunlar aynalı model. Bu şekilde daha göze hitap eden şık bir alan sağlamış oluyorsunuz. Ön tarafta 4 tane sütun eve gerçekten bir ağırlık katmış. Geniş açıdan da gördüğümüz zaman gerçekten göze hoş gelen bir ortam sağlanmış. Bu güzellik spot lambalarla da aynı şekilde desteklenmiş. Ön taraftaki geniş ve yüksek PVC'ler dahi otomatik panjurla kapatılarak daha da güzel bir ortam sağlanmış. Güzel evimize ön taraftan bakıyoruz. Gerçekten havalı ve hoş bir renk kombini söz konusu. Antrasit ve beyaz çizgilerin mükemmel uyumu alttaki seramiklerle de devam ediyor. Burada siyah renkli trabzanlarla verandanıza çıkıyorsunuz. Hemen verandanın içine geçiyoruz. Zeminler seramikle kaplanmış bu verandada. Çıkışta çok şık ve biraz fiyatıyla üst düzey bir çelik kapı kullanılmış. İki kapaklı bir çelik kapı. Beyaz üzerinde koyu gri renkli, havalı ve sade güzel bir çelik kapı tercihi yapılmış. Verandanın genişliği belirtmiş olduğum gibi 27 metrekare. Bu verandaya 2 adet en büyük boy gördüğünüz gibi yemek takımı, bahçe mobilyası sığacak kadar büyük bir veranda burada. Verandanızı bu tarz evlerde eğer geniş tutarsanız yazın gerçekten vaktinizin çoğu burada geçiyor. Geniş ve şık bir veranda yaptığınız zaman çok daha keyifli bir ortam sağlayacaktır. Gördüğünüz bahçe mobilyalarıyla daha da güzel bir ortam yakalanmış, ferah bir veranda görüyoruz. Renklerin uyumu birbiriyle gerçekten çok güzel. Abartılı renkler kullanılmamış, sade ve şıklığa özen gösterilmiş. Burada ışığı yarım kesen bir cam kullanılarak karartılmış bir camla daha güzel bir ortam sağlayabilirsiniz. Ön taraftaki bu camlarınızı, PVC'lerinizi geniş ve yüksek tutarsanız ön cepheden daha fazla ışık alarak içeride ferah bir ortam yakalayabilirsiniz. Pencerenizin burada gördüğünüz karolajlı çizgilerle süslenmesi çok daha onu şık yapacaktır. Bakınız, çelik kapıda gerçekten sizinle birlikte incelediğimiz evlerde gayet şık görünen, gayet de sade güzel bir kapı seçilmiş. Hemen evin iç incelemesine geçiyoruz.
Evimiz 4+1 145 net metrekare olan oldukça geniş bir evdir. Gerçekten kalabalık bir ailenin çok rahat bir şekilde yaşayabileceği bir alan sağlanmış size. 145 metrekareyi betonarme evler gibi düşünmeyiniz. Prefabrik evlerde 145 net metrekaresi olan bir ev normalden çok daha fazla alan sağlayacaktır. Bu ev 4+1 formatında yapıldı. 2 tane banyo tuvalet bölümü mevcut. Bütün priz ve buradaki düğmelerin tamamı Panasonic markası yani Vico tercih edildi. İçerideki göreceğiniz en küçük malzeme detayına kadar en üst kalite tercihi yapılarak gerçekten iyi bir ev yapılması amaçlandı. Duvarlarda gördüğünüz bu şık süsleme detayları eve gerçekten yakışmış. Yani bu çıtalarla güzel bir görünüm elde edildiği gibi aynı zamanda karolajlarla da bir bütünlük sağlanmış. Aynı çelik kapıda olduğu gibi gerçekten bir uyum söz konusu. Yukarıdaki lambalar yakıp söndürdükçe renk değiştirebilen lambalardır. Girişte sağ tarafta mutfak, burada geniş bir holümüz var. Sol tarafta salon, yine burada yatak odası, tuvalet, banyo, ortak kullanım yeri. Burada diğer odamız. Girişte bu koridor L yaparak ikinci bir koridora dönüyor. Ve burada da yine karşı tarafımızda banyo tuvalet bölümü var. Sol tarafında yatak odası ve bu tarafta da diğer yatak odası var. Şimdi bunları detaylı şekilde inceliyoruz. Evimizin giriş tarafından hemen sağ tarafta mutfak bölümü var. Söylemiş olduğum gibi bütün malzemeler gerçekten kaliteli seçilmiş bir ev. Bakınız buzlu cam ve kapı kulpuna kadar, ki ben bu rengi çok seviyorum. Parlak bir antrasit, yani musluklarda falan da kullanılıyor bu renk. Gerçekten hoş duruyor. Mutfağa girdiğiniz zaman zeminde mermer efektli bir granit kullanılmış. Mutfak dolapları alabildiğince geniş tutulmuş. Hemen girişte sağ tarafta bütün tezgahlar granit olacak şekilde. Sağ tarafta bir kahve köşesi yapılmış. Üst tarafı da yine şık şekilde spot lambalarla aydınlatılmış. Bu tarafında evet yine kahve köşesiyle uyumlu olacak şekilde koyu renkli bir camı olan evet vitrin yapılmış. Bütün dolaplar gördüğünüz gibi bakınız bu vakum kaplama, yani country kapak denen yeni model kapaklardan yapılmış. Bu çok daha pürüzlü bir ve soft bir dokunma hissiyatı veriyor size. Aynı zamanda high glass'lara göre parlak olmadığı için üzerinde parmak izi ve leke tutma olmuyor. Sildiğiniz zaman da çok kolay silindiği için bu gerçekten hem kullanımı kolay hem de göze hoş gelen bir dolap modeli. Arkanızı döndüğünüz zaman hemen seramiği de göstereyim öncesinde. Bakın granit tercih edildi bu tezgahta. Siyah üzeri renklendirilmiş bir malzeme.
Alt tarafta da gördüğünüz gibi kahve köşesinin devamını görüyorsunuz. Bu kahve köşesinin diğer özelliği de bakın mobilyasını tutuyorsunuz. Bu şekilde açarak burayı aynı zamanda bir masa formatına dönüştürüyorsunuz. Kahve köşeniz size burada makineleri prizde bol sayıda var. Kahvenizi yaptıktan sonra masanıza oturup burada verandanıza bakarak, bahçenizi görerek kahve keyfi yapmanıza olanak sağlıyor. Hemen arkamızı döndüğümüzde bakın burada çok geniş mutfak dolapları devam ediyor. Mutfağımızın gördüğünüz gibi burada verandaya bakan bir penceresi bulunuyor. Geniş ve aydınlık, ferah bir ortam sağlıyor. Mutfağın diğer dolapları arka tarafımızda kaldı. Çok yüksek ve geniş mutfak dolabı modeli kullanılmış burada. Arka taraflarda yine granit kullanılmış. Tezgahta granit, yine siyah renkli bir batarya tercihiyle harika bir mutfak yapılmış. Burada alt tarafta bir de tepsilik bölümü var. Bakın Avcı Prefabrik bunu istediğiniz zaman size de aynı şekilde yapabiliyor. Alt tarafta mobilyalarda bakın mutfak dolabı diğerlerinde olmadığı üzere tepsilik diye bir bölüm yapmışlar. Tepsilerinizi buraya sıra sıra koyuyorsunuz. Daha konforlu bir alan sağlamış oluyor. Yakından görelim bu dolabı. Country kapak gerçekten soft ve güzel bir dokunma hissiyatı veren, hafif pürüzlü, parmak izi tutmayan bir kapak modelidir. Ankastrelerin devamı da burada görüyorsunuz. Siyah renkli cam olan ankastre setini seyrediyoruz. Yine siyah renkli bir batarya tercihi yapılmış burada. Bunların da kalitesi gayet güzel malzemelerden yapılmış. TV anteni dahi burada çekilmiş şekilde mutfak size teslim ediliyor. Şu tepsilik ve bu tarafta kahvelik bölümündeki bu masanın açılıp kapanma özelliği gerçekten hoşuma gitti. Kanalı beğenmeyen, takip etmeyen, abone olmayan varsa lütfen desteğinizi bekliyoruz. Ciddi manada efor sarf edip yoruluyoruz bu evleri çekerken. Tek gelirim de sizin YouTube'da gördüğünüz reklamlar. Firmalardan para almıyorum. Para almadan çekerek size en iyi alternatifi sunmak istiyorum. Abonelik ve paylaşım desteğinizi bekliyorum dostlarım. Hem bu evleri incelerken malzeme ve fiyat detaylarını inceliyoruz. Aynı zamanda size de fikir vermiş oluyor. Yani bu tarz planda bir ev yapabilirsiniz anlamında size 150'ye yakın evin çekimini yaparak fikir vermiş oluyorum. Bu tarz bir kapı modeli mesela görmemiş olabilirsiniz veya böyle güzel bir kapı kulbu görmemiş olabilirsiniz. Size aynı zamanda fikir vermiş oluyor. Odaların dizaynından kullanılan malzemeye kadar size fikir de vermek istiyorum.
Mesela duvarlarda, prefabrik evlerde genellikle bu şekilde süsleme detayları görmüyorsunuz değil mi? Ama mesela burada yapılmış, gayet de şık olmuş. Bu size güzel bir fikir verebilir. Evin salonundayız şu anda. Şuradan koridordan geldik. Yukarıda yine renkli aydınlatmalar mevcut. Burada verandaya çıkış tarafı ve aynı zamanda bahçenizi gören yüksek ve geniş bir PVC ile evinizin ferahlığı artırılmış durumda. Gerçekten salondan bu şekilde bir manzaraya bakmak eşsiz bir lezzet. Evinizin zeminini yaptırırken profil ayak olsun, su basman olsun hiç fark etmez. Bunun üzerine 5-10 santimlik bir C30 betonla şap attırdığınız zaman eviniz şu an burada olduğu gibi bakın ara kattaymış gibi gerçekten konforlu ve sarsılmadan, bu laminatların ezilme durumu söz konusu olmadan kullanılabilir. Bunu yaptırırken lütfen evinize altına şap attırmayı unutmamanızı istiyorum. Profilin üzerine doğrudan evi koymayın. Diğer yatak odasına bakıyoruz şu anda. Bakınız burası da aynı kalite detayları devam ediyor. Yine led lambalar farklı renklerde yanabiliyor. Bu çıtaların şıklığı burada da devam ediyor. Gerçekten hem planlaması anlamında hem de malzeme kalitesi anlamında üst düzey bir ev incelemesi yapıyoruz. Burada evin birinci banyo tuvalet bölümüne girelim. Beyaz renkli, sade ve şık bir burada kapı kullanılmış. Bunlar kaplama veya Amerikan panel kapılar değil. Lake boyayla yapılmış ve üzerine aynı şekilde lake cilası kullanılmış mat renkli çok güzel beyaz kapılardır. Banyo tuvalet bölümünde 130'a 110'luk duşakabin kullanılmış, siyah renkli ve karolajlı. Evet, burada işte stoplu klozetinden zeminden yukarıya kadar kaplamalarımızı, ıslak zeminleri görüyorsunuz. Banyo tuvalet mobilyasında dahi country kaplama şeklinde yapılmış bu dolaplar. Country kaplama gerçekten faydalı ve çok şık oluyor sizin şeylerinize, kullanımınızda. Banyo tuvalet bölümünde dahi country kapak kullanılmış dedik. Çerçevesiz bir ayna tercihi yapılmış. Bu country kapaklar kullanımda gerçekten çok daha dayanıklı ve kaliteli bir kullanım hissiyatı veriyor. Hepsinde stoplar ve o durduktan sonra çeken yapı da bulunuyor. Bu kapakları ben tavsiye ediyorum. Kullanımı gerçekten keyifli ve görünümü çok güzel. Yine üst tarafta siyah bir batarya tercihi. Burası da gördüğünüz üzere 130'a 110'luk siyah renkli karolajlı bir duşakabin. Burada yağmur damlası efektli ve diğer seçenekleriyle duş bölümünü de görüyoruz. Orada da sabunluk bölümünü gösteriyorum.
Evimizin diğer yatak odasına bakıyoruz. Aynı şıklık burada da devam ediyor. Giriş koridordan geldik. Bu tarafları inceledik. Şimdi L şeklindeki koridordan içeriye geçmeden size burayı da göstermek istiyorum. Bakın, evin alttan ısıtma sistemi. Evin tamamında yerden ısıtma sistemi döşenmiş. Gerçekten çok konforlu bir işlem bu. Alttan ısıtmayla çok güzel bir ısınma imkanına ulaşıyorsunuz. Evin sigorta bölümü de burada yer alıyor. Karşıda banyo tuvalet bölümünü görüyoruz. Önce sol taraftaki buradaki yatak odamıza bakalım. Aynı kalite çizgileri diğer odanın birebir hem metrekare hem de kalite anlamında aynı şekilde yapılmış hali. Hemen yan tarafında bakın banyo tuvalet bölümü bulunuyor. Takip etmeyi, beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın değerli dostlarım. Evet, burada da yine aynı şekilde country kapak devam ediyor. Fıratpen kelimesini çok fazla söylediğini iletmişsiniz mesajlarda, onu gördüm. Gördüğünüz gibi bu videoda tek bir kez bunu söylemiş <laughs> oldum değerli dostlarım. Teşekkür ederim uyardığınız için. Bakınız, yine çerçevesiz bir ayna modeli görüyoruz. 130'a 110'luk burada duşakabin. Duşakabinde yine aynı şekilde burada da başlıklarıyla yapılmış durumda. Havalandırma boşluğu da aynı renk çizgileriyle seçildi. Burada klozet Vitra marka seçildi. Dediğim gibi bütün malzemeler kaliteli ve üst düzey olarak seçildi. Yatak odasına bakıyoruz. Yatak odamızda cumbalı olarak yapıldı. Genişten gösteriyorum yatak odamızı. Yine burada açılıp kapandıkça rengi değişebilen gayet güzel bir led lambası, tasarım led lambası görüyoruz. Cumba bölümü yine yüksek ve geniş bir şekilde yapılmış. Yan tarafta da havalandırma bölümlerini görüyorsunuz. Sürgülü şekilde açılıp kapanabiliyor. Bu tarafta aynı renkte, antrasit renkte PVC doğramaları yapıldı. Yatak odası diğer odalardan çok daha büyük. Hatta burası oturma odası ya da salon olarak dahi kullanılacak bir büyüklükte. Aynı led lambaları burada da kullanılmış ki gerçekten şık olduğunu söylemek istiyorum. Şu kabartma çizgiler, yani çıtalar çok basit bir işlem olmasına rağmen zevkle birleştirdiğiniz zaman harika bir dizayn ortaya çıkartıyor ve evinizi çok çok daha bir şık hale getiriyor.
Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Malzeme kalitesi ve işçilik anlamında aynı zamanda renklerin uyumuyla evin iç tasarımı manasında gerçekten en üst sıraları zorlayacak bir ev incelemesini yaptık. Vakit ayırıp izlediniz siz de. Size de çok güzel bir fikir olacağını düşünüyorum bu evin tasarımının. Gerçekten iyi bir ev yaptırmak istediğinizde aklınızda bu model mutlaka bulunmalıdır. Beğenmeyi, takip etmeyi, dostlarınızla bu güzel evi paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizden gelen destek sayesinde plaketimizi de aldık biliyorsunuz YouTube'dan. Bunun için de size çok teşekkür ediyorum. Açıklama bölümünde sizinle evin metrekare anahtar teslim fiyatını paylaştım. Bu fiyatın içerisine standart mobilyalar ve evinizde kullanacağınız standart malzemeler dahildir. Eğer evinizde lüks detayları isterseniz, örneğin country kapak bir mutfak kaplaması isterseniz, alttan ısıtma ya da evinizin dışında ısrarla tavsiye ettiğim mantolamayı yaptırmak isterseniz burada örneğin otomatik açılan panjurlar bulunuyor. Bunlar ek maliyetlerdir. Evinizi yerden daha yüksek yaptırmak isterseniz bu da bir ek maliyet olarak hesaplanmalıdır. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Instagram ve TikTok sayfamızdan da en yeni evleri takip edebilirsiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar sağlık ve sıhhatle kalmanızı diliyorum değerli dostlarım. Şimdi röportajımıza geçiyoruz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ev sahibimiz Huriye Hanım'ın yanındayız. Verandasında oturuyoruz şu anda. Kendisine sormak istiyorum. Bu kadar şık ve malzeme detayları üst düzey olan bir evi yaptırma nedeni nedir? Onu bu tercihe iten ve öncelik listesinde olan hususlar nedir diye sormak istiyorum.
Ben öncelikle size hoş geldiniz diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Evi yaptırmamızdaki amaç hem yazlık babında ve ileriki yaşlarda eşimle beraber burada yaşamayı düşündüğümüz için ve bir İzmir aşıklısı olduğumdan dolayı tercihimizi buradan yana kullandık.
Evet. <laughs> Harika. Gerçekten sıhhatle yaşamanızı diliyorum. Gerçekten harika bir ev olmuş. En üst sıralara oynayacak bir ev olmuş. Bu evi yaparken neye dikkat ettiniz? Fiyat mı? Depremden mi kaçtınız? Yalıtım mıydı öncelik? Önceliğiniz neydi bu evi yaparken?
Önceliğimiz bir doğanın içinde yaşama düşüncemiz.
Göstereyim. Gerçekten harika bir doğa var burada. Dağın hemen eteğinde bulunan bir arazideyiz şu anda. Mandalina bahçelerinin içerisinde eşsiz bir doğada yaşam devam ediyor.
Bu firmayı YouTube kanalınızda Avcı Prefabrik'in yaptığı yapıları seyrettiğimizden dolayı ulaşabildik. Ve eşim bana 3 tercih sundu. 3 yeri gezmiştik. 3 tercihimden biri Avcı Prefabrik oldu.
Ve ben yüreğimin sesini dinleyerek karar verdim ve doğru karar verdiğimden çok çok eminim. Genel çizimlerini eşim planladı. Fakat iç tasarımlarını ben kendim planladım. Mutfağımı detaylı bir şekilde çizdim. Mutfak dolapçım sabırla, itinayla her istediğimi uyguladı.
<laughs> Evet. Gerçekten de güzel yapmışsınız.
Her ne istediysem sabırla yerine getirdi.
Yani bu açılan bölüm de benim dikkatimi çekti.
Evet, ben buraya özellikle gizli bölme istedim.
Evet.
Birkaç yere sorduğumda yapamayız dediler. Ama Avcı Prefabrik'in dolapçısı aynen bu şekilde.
Gördüğünüz gibi yani hem kahve köşesi, kahvenizi alıp buraya geçtiğiniz zaman verandanızı seyrederek çok hoş bir manzara bulunuyor.
Evet.
Bu tarafta da yine diğer evlerde benim görmediğim bir tepsilik detayı gördüm. Ben video içerisinde de bunu gösterdim.
Evet.
Bunu siz mi istediniz, önerildi mi size?
Ben istedim. Daha önceki Instagram şeylerini görmüştüm.
Bak. Gayet de kullanışlı, şık bir tepsilik.
Ve gerçekten çok sıkıntı oluyordu fırında bir şey pişireceğimiz zaman bir sürü tepsiyi alıp yer bulup koymak büyük bir sıkıntıydı.
Gerçekten. Evet. Evet, mutfağın diğer taraflarında tezgah granit kullandınız herhalde. Araları granit kullandınız.
Evet, ben ayrı ayrı olsun istemedim.
Hı hı.
Hani göz yormak istemedim. Tercihimi böyle kullandım.
Çok şık olmuş.
Ve benim için çok önemli olan kilerimi kapı arkasına, evet, özellikle istedik.
Alttan ısıtmayı siz mi istediniz? Burada geniş bir kiler var. Gerçekten gezerken yorulduğum bir ev oldu. <laughs> O kadar büyük bir ev olmuş doğrusu.
Sen bir de bana sorsan bu projeleri çizerken ne o kadar yorulduğumu.
<laughs> Gerçekten çizerken yani bunu insanlar bu projeyi çizmek için şimdi vakit harcamadan doğrudan mesela kendi evini hazır çizilmiş bu proje şeklinde yapabilir diye düşünüyorum.
Evet, doğrudur.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Zaman ayırdığınız için.
Nezaketiniz için asıl ben teşekkür ediyorum. Sıhhatle, sağlıkla eşinizle birlikte oturmanızı diliyorum.
Amin. Cümlemiz inşallah.